Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok kolay, zarif, iki sıralık örgü modeli. Ben modelimi iki renk olarak çalıştım. Sizler tek renk olarak ya da artan ipleri değerlendirmek isterseniz her iki sırada bir rengarenkte çalışabilirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim, işimiz rast gitsin. Bu model için gerekli olan zincir sayımız 6, 8. 8 ve katlar arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 ve 32. 18, 8, 16, 32, 4 model için 32 zincir yeterli. En son zincirden parmağımı tuttum. 5 tane zincir çektim. Hemen burada 6. zincirime bir tane ikili trabzan. Tekrar aynı noktaya ikinci trabzan ve aynı noktaya üçüncü trabzan, aynı noktaya dördüncü trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane zincir atlıyorum. 5. zincirime bir tane sık iğne. Tığımı sardım. 1, 2 tane zincir bu kez alt sıradan atladım. 3. zincirime ikili trabzan. Aynı noktaya ikinci, aynı noktaya 3, aynı noktaya 4 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane zincir atlıyorum. 5. zincirime bir tane sık iğne. Modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde sıra sonuna kadar devam edecek. Tığımı sardım. 2 tane zincir alt sıradan atlıyorum. 3. zincirime ikili trabzan. Aynı noktaya ikinci trabzan, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4 tane 1, 2, 3, 4 zincir atlıyorum. 5. zincirime bir tane sık iğne. Tığımı sardım. 1, 2 tane zincir alt sıradan atlıyorum. 3. zincirime ikili trabzan. Aynı noktaya 4 tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 3 ve 4. 4 tane trabzanı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 3 zincir atlıyorum. 4. zincirime bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu tamamladık.
Hemen şu fazla olan ipimizi keselim. Bakın birinci sıramız bu şekilde. İkinci sıramıza hemen geçelim. İkinci sıramızda ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim arkadaşlar. Burada 7 tane zincir çektikten sonra bu birinci trabzanımın tepe noktasına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Buradaki birinci trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir. Tekrar burada 4 trabzanım var. Birinci trabzanın tepe noktasına sık iğne. 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Bakın buradaki birinci trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Buradaki kenar zincirime de 1, 2, üçlü trabzan çalıştım. Bakın bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumunu tamamladım. Şimdi hemen ben iki renk olarak çalıştığım için hemen diğer rengimi sabitliyorum. Kalan ipimi de şu şekilde bir ya da iki kez arada yürütüyorum. Daha sonra fazla olan ipimi hemen keseceğim arkadaşlar. Modelin şu an 3. sırasındayız. 3. sırada ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar ediyoruz. Bakın. Şimdi burada yeşil ipimi sabitledim. Burada birinci, hemen modelime tekrar bir bakayım arkadaşlarım. Evet. Birinci trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. Tığımı sardım. Bakın buradaki sık iğnemin üzerine trabzan yapıyorum. Bir trabzan, aynı noktaya ikinci trabzan, üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. 4 tane trabzan çalıştık. Şimdi buradaki 7 zincir boşluğuma da bir tane sık iğne yapıyorum ve buraya sabitlemiş oluyorum. 1, hayır, 4 tane zincir çekiyoruz. Çok pardon. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın ortalıyorum. Burada bir tane sık iğne çalışıyorum. İlk sırada yaptığımız gibi bakın. Tığımı sardım. Buradaki sık iğnemin üzerine tekrar 4 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 3 ve 4. 4 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Buradaki 7 zincir boşluğuma bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar ediyoruz. Tığımı sardım. Buradaki sık iğnemin üzerine tekrar 4 tane ikili trabzan, aynı noktaya çalışıyorum. 3 ve 4. 4 tane trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir, 7 zincir boşluğuma sık iğne, tığımı sardım. Bakın buradaki sık iğnemin üzerine de tekrar 4 tane ikili trabzan, aynı noktaya çalışıyorum. 3 ve 4. Buradaki 7 zincir boşluğuma da bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Şimdi dördüncü sırada ne yapıyorum? Bakın ikinci sırada ne yaptıysam aynı işlemi tekrar ediyorum. Birinci trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Buradaki birinci trabzanımın tepe noktasına sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Birinci trabzanımın tepe noktasına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Birinci trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Bu kenardaki sık iğneme de bir tane üçlü trabzan yapıyorum ve bu şekilde modelin dördüncü sırasını tamamladık. Hemen bu ipimi bırakıyorum. Diğer ipimi şu şekilde yeşil ipimin arasından şu şekilde bir kaydırma çalışıyorum ve ilmeğin arasına geçiriyorum. Aynı zamanda ipimi de yukarıya çıkarmış oldum. Bakın şimdi bir iki tane zincir çekelim. Buradaki trabzanımın üzerine bir tane sık iğne. Tığımı sardım. Buradaki sık iğnemin üzerine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 4. 4 tane ikili trabzan çalıştık. Şimdi buradaki zincir boşluğuma 4 tane zincir yapıyorum. Buradaki zincir boşluğuma bir tane sık iğne. Tığımı sardım. Sıra gelen sık iğneme 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 4. 4 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tekrar 7 zincir boşluğuma sık iğne, tığımı sardım. Sıra gelen sık iğneme tekrar 4 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Sizler de gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay, çok çabuk ilerleyen güzel bir model arkadaşlar. Bu modelden dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz kolay bir model olduğunu bilmenizi isterim. Bakın buradaki sık iğneme de aynı şekilde 4 tane ikili trabzan aynı noktaya çalışıyorum.
Her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. 7 zincir boşluğuma da bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde rengarenk. Dilerseniz bir sıra daha çalışalım. Şimdi burada sık iğnemi yaptıktan sonra tekrar bakın bir sıra, iki sıra, bir sıra, iki sıra, bir sıra. Şimdi ikinci sırada ne yaptıysak aynı işlem 1, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim. Birinci trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Buradaki 4 trabzanımın birincisinin tepe noktasına sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 7 zincir. Birinci trabzanımın tepe noktasına sık iğne. 6, 7 zincir. Tekrar buradaki trabzanın tepe noktasına sık iğne. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Buradaki sık iğneme de bir tane üçlü trabzan. Bakın bu şekilde ne kadar çabuk 6 sıra ördük arkadaşlar. Çok kolay bir model. Çok zarif bir model. Daha sonra hemen hiç diğer ipimizi kesmeden arasından şu şekilde bir kaydırma yapıyoruz ilmeğimizin içine. Bir, iki zincir çekiyorum. Trabzanımın üzerine bir sık iğne. Daha sonra buraya trabzanlar yapıyoruz. Yani model her iki sırada bir kendini tekrar eden kolay bir model. Bakın bu şekilde modelimiz ön yüzü arka yüzü yok arkadaşlar. Hemen hemen aynı görünümde güzel bir model. Burada size modelimin büyütülmüş halini göstermek isterim. Bakın model bu şekilde. Çok güzel, cici, sevimli bir model. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.